Ne diyorsun, terörsüz Türkiye'de bir aksama mı var?
Şimdi bir aksama yok. Aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş da bir küçük söyleşi yaptılar bir yerdeki. Şimdi nerede olduğunu hatırlamıyorum bugün. Şöyle şeyler söyledi Numan Kurtulmuş. Dedi ki belli oluyor ki dedi kademe kademe gidiliyor dedi.
Hı hı.
Şimdi dedi sıra büyük bir ihtimalle dedi şeye geldi. Yani Öcalan'ın açıklamasından sonra karşı tarafa geldi. Ne adımı atacağı. Böyle bir yani buna benzer ilginç bir konuşma yaptı Numan Kurtulmuş. Yani basamak basamak gidildiğini görüyorum dedi.
Hı hı.
Ve şimdi dedi karşı DEM tarafı devletten gelecek şeyi bekliyor. Mesajı bekliyor dedi. Anladığım kadarıyla zaten şey de öyle söylüyor. Demlilerle konuştuğunuz zaman diyorlar ki yani bir şeyler konuşuldu, onun adımı atılsın diye bekliyoruz diyorlar. Bir de ikincisi işte kongreye Abdullah Öcalan da bir şekilde katılsın. Bence bu olmayacak bir şey değil. Yani bundan çok daha radikal şeyler yaptı devlet bu işi çözmek.
Nasıl katılacak? Yani görüntülü mesajla var.
Görüntülü Skype'la mesela orada onların toplantığı yerde Skype'la konuşma yapabilir Öcalan onlar.
Aha. Ama Adalet Bakanlığı bunun yasada yeri yok diyor.
Ya şimdi yapılan işlerin ne kadarı yasalara uygun, esas olan
Yani bir şekilde bir düzenleme, bir şey yapılabilir buna özel.
yani bunu devlet isterse, Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi isterse kanununu da çıkarır, gerekçesini de hazırlar. Yani o burada bir konsensus oldu mu kolay işler. Ama konsensus olmazsa zorluk. Yani gelinen noktada şu, yapacak bu açıklamayı toplantıyı yapacak PKK. Büyük bir ihtimalle 10-15 gün içinde yaparlar diye bekliyorum ben.
Peki bu arada Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var. Onu da söyleyeyim, devam et. Diyor ki terörsüz Türkiye sürecine terör örgütü PKK'nın derhal silahları teslim etmesi ve kongresini toplayıp örgütsel fesih işlemini tamamlaması gerekir. Kamışlı provokasyonu pişmiş aşa su katma rezaletidir.
Şimdi Kamışlı tabii şey bakımından önemli. Bölgedeki Kürtlerle devletler, bu bölgenin devletleri arasındaki ilişki bakımından. Şimdi Kamışlı'da toplanan Kürtler bir kısmı Suriye'den, bir kısmı Türkiye'den, bir kısmı İran'dan, bir kısmı Irak'tan. Yani bir kere bir uluslararası bir şeyleri var ya hatta ülkeler üstü bir ittifak aralarında ilişki var. Bu ilişki artık giderek meşru bir ilişki haline dönüşüyor. Daha önce devletlerin illegal parçaları gibi kalan bazı yerlerde meşru bir şeyi gibi geliyor. Mesela orada şeyin bulunması, Suriye YPG yahut da SDG'nin temsilcilerinin bulunması falan Türkiye'yi esas olarak tepki göstermeye yol açıyor.
Rahatsız et.
Ama bu yani bunun önüne geçmek mümkün değil. Kaçınılmaz bir şey bu. Şimdi Suriye Kürtleri biz beğenmeyebiliriz. SDG değil de HDG temsil ediyor diye birisi çıkabilir. Ama sonunda Suriye Devleti, o Suriye Devleti karar verecek Kürtler içinde muhatabının kim olacağına. Buna Türkiye tabii mümkün olduğu kadar SDG diye göstermeye çalışacak ve öyle olması mümkün. Burada bence esas problem giderek Kürt hareketinin bir dört ülke arasında bir geçirgenlik haline dönüşmesi. Fakat bundan endişe edecek bir durum yok. Bence şundan endişe edecek bir durum yok. Bu dört ülke içinde en gelişmiş Kürt sosyetesi Türkiye'deki Kürt sosyetesi, Kürt toplumu. Türkiye'deki Kürt toplumu da daha çok savaşçı değil, birleştirici bir pozisyona geldi. Yani Öcalan'ın o yaptığı son açıklamadaki perspektif aslında bütün bölge ülkelerini rahatlatacak bir perspektif. Yani Kürtlerin o ülkelerle olan ilişkisini artık dostluk ve barış ilişkisi olarak ve birlikte kalkınma ilişkisi olarak ele alıyor. Yani bölünme, özerklik, çatışma, bütün bunların hiçbiri yok. Şimdi bunu pozitif bir durum olarak görmek gerekir diye düşünüyorum.